En iyisi bu. Verdir verdir. En iyisi bu.
Vallahi az vereceğiz.
Bozuk bozuk. Ara gaz bozuk.
Gerçekten az vereceğiz. Vallahi.
Bozuk bozuk, ara gaz bozuk.
Vallahi sen hatırlamadın mı beni?
Hatırladın mı lan beni?
Sokil'e gelmiştik, başka zaman demiştik.
Neyi lan oğlum? Ben hatırlamıyorum öyle.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayayım. İlk defa duyuyorum.
Azıcık vallahi ya, çok azıcık, çok çok azıcık.
Kapattım artık.
Hadi, hadi azıcık, çok azıcık.
Acık da ben güleyim.
İstemiyorum ya, zorlama.
Azıcık ya, vallahi.
Kafama silah daya, tam olsun.
Silahlı tehdit.
Silah yok.
Bir dahakine.
Çok çok azıcık. Ne yapacağım? Çok az.
Bozuk diyorum ya ara gazı.
Ya niye bozuk olsun ya?
Bozuk oğlum.
Niye bozuk?
Ara gazı bozuk bunun.
Ara gazı bozuk nasıl olacak hadi. Dalga geçmeyin hadi ya azıcık.
Çok vermiyorsun.
Çok az vereceğim.